Kendimi neden sürekli başkalarıyla karşılaştırıyorum ve kıyaslıyorum? Bir düşün. Bu dünyada senden başka kim var? Zaten başkaları. Yani annem, babam, kardeşim, eşim, dostum fark etmez. Bu dünyada bir tek sen varsın ve başkaları var. Dolayısıyla bu dünyada sen kendinle ilgili bir karşılaştırma yapacaksan ya da bir kıyaslama yapacaksan bunu ya başkasıyla yapacaksın ya kendinle yapacaksın. Üçüncü bir alternatifin yok. Peki o zaman soru şöyle olabilir mi? Ben neden kendimi kendimle kıyaslamıyorum ya da karşılaştırmıyorum? Çünkü bunu yapabilmen için senin gelişip değişiyor olman lazım. Gelişiyorsan, değişiyorsan, ilerliyorsan, kendinin daha iyi bir versiyonu olmaya çalışıyorsan o zaman kendini geçmişinle kıyaslayabilirsin ve gelecekte olmak istediğin kişiyle de senin kendini şu halini karşılaştırabilirsin, kıyaslayabilirsin. Eğer bunu yapmıyorsan, yani ilerlemiyorsan, aynı adam olmaya devam ediyorsan o zaman zaten kendini kendinle karşılaşma şansın yok. Mecburen başkalarıyla karşılaştırmak zorundasın. Peki neden? Çünkü dünya değişiyor. Etrafın değişiyor. İster istemez sen de değişiyorsun. Bir sır vereyim, aynı kalma şansın yok. Ama ya kendin kendini değiştireceksin ya da değişen dünyaya mecburen adapte olup değişeceksin. Tabii ikincisi çok daha pasif bir eylem. Dolayısıyla sen eğer kendini değiştirmeye çalışmıyorsan, dünya değiştikçe yaşın değişecek, olgunluğun değişecek, tecrüben değişecek, çevrendeki insanlar değişecek, çevrendeki her şey değişecek, giydiğin kıyafetlerin bile değişecek. Dolayısıyla sen zaten bu değişime ayak uydurmak zorundasın. Ya pasif olarak değişeceksin ya da aktif olarak kendinin daha iyi versiyonu elde etmeye çalışacaksın. İşte bunu yapıyorsan o zaman kendini kendine kıyaslarsın. Ya kendini geçmişine kıyaslar, ders çıkartırsın. Ya kendini gelecekteki olmak istediğin kişiyle kıyaslar, planlar yaparsın. Hayaller kurarsın, hayaller. İşin özü budur. Hayal kurarsan kendine ilgili, o hayalindeki insanla kendini şu anki halini kıyaslayıp <clears throat> bir değişim içine girme şansın olur. Yani hayalini bir hedefe dönüştürürsün. Dolayısıyla eğer bunu yapmıyorsan mecburen kendine bir çıta, bir hedef, bir nokta belirlemen lazım. İşte o da başka insanlar oluyor. Birilerini kendi ideal ediyorsun, birilerini kendinin gerçekleştirecek halin haline getirmeye çalışıyorsun. Birileri olmaya çalışıyorsun. O insanlarla kendini sürekli kıyaslıyorsun. Ve o insanlarla kendini kıyaslayarak kendini değiştirmeye çalışıyorsun. Tercih senin. İster başkalarına örnek al kendine, ister otur kendine ilgili hayaller kur. Hayalindeki insan olmaya doğru adım adım ilerleyen yol, ilerleyecek yolları takip et.